Kaş kontürü, kalıcı eyeliner, dip liner, dudak renklendirme uygulamaları için bir yaş sınırı var mı? Hangi yaş itibariyle bu uygulamalar yapılıyor? Öncelikle bu uygulamalar sadece daha güzel görünmek için yapılmıyor. Yani sadece estetik kaygılarla kalıcı eyeliner, dip liner, dudak renklendirme ya da kaş kontürü uygulamaları yapılmıyor. Bazen sağlık problemleri sonrasında yaşanan kayıplardan sonra, geçirilen bir takım kaza ya da e, operasyonlar, ameliyatlardan sonra da yüzde oluşabilecek kişiyi mutsuz eden ve sağlıksız gösteren görünümden kişiyi kurtarmak için bir estetik onarım olarak da yapılıyor. Eğer ki keyfi sebeplerle yapılıyorsa, herhangi bir sağlık problemi yok, yoksa mutlaka kişinin vücut gelişiminin tamamlandığı ve tek başına karar alma yetkisini aldığı on sekiz yaş itibariyle bu uygulamalar yapılıyor. Eğer ki bir sağlık problemi varsa, örneğin kemoterapi sonrasında kaş ve kirpiklerin kaybedilmesi, bir takım kazalardan sonra kaşında, dudağında ya da göz bölgesinde bir yara izi, kesi izi ya da operasyonlar sonrasında bir ameliyat izi olduğunda ya da bir takım tedavilerden sonra tamamen bu bölgelerde renk kayıpları, pigment kayıpları olduğunda kişinin ebeveynlerinin onayıyla, doktorun, yani tedaviyi, tedavi sürecini takip eden doktorunun da onayıyla on sekiz yaş altında bu uygulamalar ancak bu istisnai durumlarda yapılabilir. Çünkü buradaki amaç estetik kaygılardan çok kişinin yüzünde onu mutsuz eden, kişinin psikolojisini olumsuz etkileyen durumları ortadan kaldırıp kişiyi mutlu etmek ve bir takım estetik kaygılarını ortadan kaldırmak olacaktır.